Gel.
Girebilir miyim hocam?
Gel yavrum gel. Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk hocam.
Buyur yavrum otur. Şöyle otur yavrum.
Hocam benim seksle ilgili sorunlarım vardı. Konuşabilir miyim?
Tabii yavrum buyur. İstediğin soruyu sorabilirsin. Tamam oğlum sorabilirsin.
Baharda kıra çıkmanın, sütyensiz kıza bakmanın, tutup memesini sıkmanın günahı var mıdır hocam?
Şimdi yavrum bahar yeli estiyse, kız da sütyensiz gezdiyse, sana gönül verdiyse günahı yoktur oğlum.
Bir sorun daha olacak.
Tabii yavrum.
Saçına toka takmanın, eteği açıp bakmanın, nikahsız çivi çakmanın günahı var mıdır hocam?
Vay be. Şimdi toka cici ise, etek de mini ise, çivi de yirmilik ise günahı yoktur oğlum. Basabilirsin.
Gece, gece koynuna yatmanın, bacak omuza atmanın, Avrupa'da seyahat yapmanın günahı var mıdır hocam?
Sıkı sıkı sarıldıysa, altına kendi yaptıysa, çıkarma diye bağırıyorsa günahı yoktur oğlum.
İnim inim inlemenin, inletmenin, yatakta kök söktürmenin, her vuruşu her, her vuruşu denemenin günahı var mıdır hocam?
Kızın hoşuna gidiyorsa, elleriyle kök söktürüyorsa, senin de vuruşun iyiyse günahı yoktur oğlum.
Hocam ben o zaman gidiyorum.
Nereye gidiyorsun yavrum?
Kızı sikmeye.
Güle güle yavrum. Allah kolaylık versin. Allah işini rast getirsin yavrum. Tamam. Dur.